Caner Erkin, Türk futbolunun en skandal isimlerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Futbol yeteneği tartışılmaz. Ancak kariyeri boyunca yaşadığı olaylar, onu sadece bir futbolcu değil, aynı zamanda bir tartışma konusu haline getirdi. Futbola Fenerbahçe'de başlayan Caner, burada gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. Ancak yeteneği kadar skandallarıyla da anılmaya başladı. Hakemlerle yaşadığı gerginlikler, saha içindeki kavgaları, onun kariyerinin en çok konuşulan yönleri oldu. Özellikle bir derbi maçında yaşanan bir olay, Caner'in futbol hayatında bir dönüm noktasıydı. Hakeme karşı sergilediği tavır, sadece o maçı değil, sonraki süreçteki imajını da etkiledi. Asena Atalay ile olan ilişkisi ise başka bir tartışma konusu. İkili arasındaki olaylar, medyada geniş yer buldu. Ayrılıkları, Caner'in kariyerine nasıl etki etti? Bu ilişki, onun hem saha içindeki performansını hem de sosyal medyadaki imajını derinden etkiledi. Taraftarlar, Caner'in özel hayatını da futbolu kadar merak eder hale geldi. Sosyal medya, Caner için bir başka savaş alanıydı. Yaptığı paylaşımlar ve bu paylaşımlar üzerinden yaşanan tartışmalar, onun imajını daha da karmaşık hale getirdi. Taraftarlar, onu hem destekledi hem de eleştirdi. Bu durum, Caner'in sahadaki performansını nasıl etkiledi? Sosyal medya, futbolcular için bir iletişim aracı olmanın ötesinde, bazen bir yıkım aracı haline gelebiliyor. Milli takım kariyerine de değinmek gerek. Caner, uluslararası arenada da dikkat çekti. Ancak, disiplin sorunları nedeniyle sık sık eleştirildi. Takım arkadaşlarıyla yaşadığı sorunlar, teknik direktörlerle olan gerginlikler, onun milli takımda kalıcılığını sorgulattı. Bu durum, Türk futbolunun geleceği açısından da önemli bir mesele. Sonuç olarak, Caner Erkin'in kariyeri, sadece futbol yeteneğiyle değil, aynı zamanda yaşadığı skandallarla da şekillendi. Onun hikayesi, Türk futbolunun dinamiklerini ve sporcuların sosyal yaşamlarını nasıl etkileyebileceğini gözler önüne seriyor. Caner, belki de Türk futbolunun en tartışmalı figürü olarak, hem başarıları hem de skandallarıyla hafızalarda kalacak. Bu olayların, onun kariyerine olan etkilerini değerlendirdiğimizde, Caner Erkin'in sadece bir futbolcu değil, aynı zamanda bir fenomen olduğunu söyleyebiliriz.